Depo savaşlarının bir önceki bölümünde. Ne diyor? Görevine yolculuk. Hemen kabul ederim ben. Görevi neredesin? Görevi neredesin?
İşte tam şurada.
Şimdi gel bakalım uzaylı kardeş. Zekalı uzaylı kardeş. Geri kaçmasın bak. Desko tavuk sayı tavuk sayı. Merhaba. Nasılsın bunu kapıya kızsın. Bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Sen biliyorsun zaten. Bana sorma artık ya, bana sorma. <gasps> Yutacağım üstüme. Bugün depo savaşına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bir girdim bir bak. Ulan yaptığımız yerdeyim. Dedim ne iş? Bakacağız. Birader hayırdır? En son küreyi... Aa bir dakika dur. Bu sefer bunu öyle bir döndüreceğim ki. Uuu, bak oldu oldu. <laughs> Abi bir tur daha dönmedi. Neyse. Bakayım uzaylı var mı? Uzaylı varsa yaptığımız her şeyi boşa yapmışız demektir ya. Ha tamam yok. Ama biz buraya niye geldik oğlum bir daha? Allah benim işime gelir. Aa dur lan şunu kullanak. Tamam burada hiçbir şey yok. Bu kapıyı niye bir şey engelliyor oğlum? Biz bunu kaldırmadık mı ya? Aşağıda bir şey var mı? Aha burada bir şey var. Hadi oğlum. Allah belanı versin ya. Bir kere tekte atlayayım şuraya. Bak. Hesaplama yapıyorum. Tamam. Hop. Burada ne var şimdi? Beni buraya getirdin. Bu mu? Bu ne? Domuzlar arasında yaşam. Vay be. Gitsin o, başka bir şey var mı? Aa, bak yukarıdaki evden mi? Yoksa buradan mı? O yukarıdan geliyor ya. Burada bir şey olma imkanı yok. Direkt önümde zaten. Tamam. Soğuk. Bundan başka bir şey var mı? Bunun da sesi ne ya? Oh parlamaya bak la. Oy. Oyuna RTX mi gelmiş yoksa? Soğuk diyor ya. Ulan burada bir şey var. Bir şey çıkmadı. Allah belasını versin böyle işin. Ana kilitli lan bu. Ne iş? Neyse ne. Ben giderim hacı. Benim daha işim var. Oho. Ben bunlarla mı uğraşacağım ya? Boş beleş işler. Yok yani. Ben... Dur bakayım bir de son şuraya bakayım. Yok bir şey yok. Ben gidiyorum hacı. Ben dükkanıma giderim. Oradan da başka yerlere giderim. Keyfimi yaşarım burada. Öyle eski eski yerlerde dolaşmam yani. Su içebilir miyim? Teşekkürler. Oy şarkıya bak. O burayı da full doldurup gitmişiz ha. Her şeyi de fulllemişiz neredeyse. Şunu alınca fulleniyor mu? Abo her şeyi fullledik lan. Yıkanacak mıkanacak bir şey var mı? Varsa hemen onu yapayım. Yok. Bak yeni görev alalım. Yeni ne görev var bakalım. E-posta. Neyse yarın bakarız. Gidelim mi uyuyalım. Keyfimize bak. Bu ne lan? Aa, navigatörü alalım. Navigatörü hiç değiştirmedik. Ama nasıl oldu? Ay! Lan bunlar ne?
Lan güzel güzel şeylerdi. Ben bunları niye kırdım ya? Allah bir an gözüm karardı. Neyse ben yatarım hacı. Keyfime bakarım. Tamam, yeni yerimize gidelim artık. Gidelim mi? Gidelim tabii. Niye gitmeyelim? Evet, nereye gideceğiz şimdi? 5000 istiyor. Dalga mı geçiyorsun ya? Of. Olmadı bu şimdi, bana yamuk yap. Maalesef satışları başlatacağım. Gelin bakayım lavuklar. Gelin eşyalarıma çok para verin. Hadi. 4 dolar fazla veriyor ne? 4 dolar yetmez ki be reis ya, biliyorsun. Kurtarmıyor yani. 5000 dolara ihtiyacımız var. Hadi bu kabul olsun. Hadi. Aferin sana köle. Öyle alacağım. Fazladan para verip alacaksın. Oo, bunlar iyi para yapıyordu lan. Bu da iyi para yapıyor. Bu da iyi para yapar. Merhaba hanımefendi. 465 dolara. Bak hislerime güvence. Bak izle. Şimdi. Ay tüh be. Daha fazlayı satabilir miyim? Bence satamam. Devam et. Hadi devam et. 1600 dolar oldu. Jack hiçbir zaman fazla para vermedi ya. Bir kere verdi. Allah belanı versin. Siktir Jack. Gerizekalı seni. Eksiye mi satayım? Bak 3 kişi gözüküyor sol üstte ama 2 kişi var. Bıra gara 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 gara. Oba. 50 dolar. 100 dolar daha verir misin peki? Direkt 100 dolar ver. Sen bir de zengine benziyor. Tam bir adam. Uzaylı da olsa hep fazla para veriyor. Hem de hep pazarlığı kolay. 2000 dolarımız oldu. Buraya yeni bir şey koyabildik. Tamam güzel. Buraya da yeni bir şey koyabildik. 3000 dolar çıkar mı hiç sanmıyorum ama deneyeceğiz. Bakalım şansımızı deniyoruz. Bir arabamız olsaydı. Aa, bir dakika, arabada kaldı. Yok birader, hadi görüşürüz. Görüşürüz görüşürüz. Arabadan taşıttırmadık enayi Jack şeye, Billy amcaya. Taşı Billy amca. İşin ne ya? Yıkanacak mıkanacak bir şey yok. Tamam güzel. Billy, oğlum önüme çıkma, yumruğu yersin. Bak biri daha var ama gözükmüyor. Bak iki pazarlıkla geldi üstüne adamla aynı para veriyor. 39 dolar da vermezsin ona, bir 100 dolar ateşlersin ya. Ver, yapacak hiçbir şey yok. Tamam git hadi git. Kaç? 2500. Oraya bir şey daha koyabilirsem çok iyi olur. Oy! Çak bir beşik kurdunu he. Oğlum bu benim. Aa bak dışarıda bekliyormuş. Reis. Hadi lütfen lütfen. <laughs> 8 dolar daha indir. Yavaşla hayvan herif. Oh çok iyi. Tamam. 64 dolara 100 dolara satacağımız şeyi aldık. Neyse o çok değerli bir şey ya. 500 dolar daha fazladan vermen lazım ya. Ne? 500 dolar diyorum, sen 5 dolar veriyorsun. Lan gerizekalı mısın sen? Neyse satalım bari. Nasıl konuşma oğlum? Tamam. Wow, sinirleniyor deliye bak. Tamam. 3000'de 2000 dolar daha alır mıyız ya? Bence alırız. Ne oluyor oğlum? Gerizekalı uzaylı. Siktir. Aptal seni ya. Bir kişi geldi. Oo, 43 dolar fazladan veriyor ne? Oo, bir daha verir misin lan 100 dolar? Bir daha verdi. Oğlum çok. Bir daha. Oo, hasılat vurdu. 796 dolar ne?
Hadi bir şey alayım ya. Gelin. Aha. Oo, büyük bir şey satıyor. 32 dolar daha aza sat. Ah iyi, yine iyi, yine iyi. Daha da hızlanma. Ananı avradını. Oh güzel lan. Güzel lan. 187 dolar, 100 dolar daha fazla edeceğiz. Ulan daha demin senden almadım mı ben? Bir de fazladan para veriyor. Bu kadın tam bir salak ya. Oh hadi köyüne. Eşek seni ya. Tam bir eşeksin ha.
Dedem
Ne oluyor lan? Beni öpmeye çalıştı hayvan herife bak. Aptal. Ben bu Tony'yi öldüreceğim bir dahaki gelişinde. Yapacak hiçbir şey yok. Bir de osurayım. Oh. Son bir ürün. Eğer biri bir satışa gelmezse son bir ürün. Nerede o salak ürün? Nerede lan salak ürün? Lan ürün nerede? Aa, kitap. Bir de bu salak geldi. Oh, onda bile kar. Son üründe bile karımı. Hadi köyüne. Yürü git. Allah seni padaklarım. Kapattık sonunda be. Ve gidiyoruz. Sonunda 6 benzin aldık. Yuh. Vallahi yani kendimi tokatlayacak. Oo, bir sıkıntı ha. Oha. Miko'nun özel etkinliği. Ne diyorsun ya? Hayır ya. Oğlum korkmak istiyordum ben ya. Gidip bir daha geleceğim. İnşallah düzelir. İnşallah düzelir ya. Yatayım kalkayım. Lütfen bir daha sorar. Abi sormuyor ya. Uf. Son kaydı yükle. Hayır ya. Moralim bozdu. Şu an moralim bozuldu. Bir daha niye sormuyor bu aptal ya oyun ya? Oyundan çıkıp bir daha girsem. Yavaş yavaş gidiyorum. Let's go. Evet istiyorum. İstemese miydim? <laughs> Hadi bakalım hadi. İlk küçükten başlayacağım. Yo, ilk fazla vereceğim. 3250. Hop 4250. Gelin. Hadi. Gel. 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 Kazanacağımı biliyordum ya. Niye öyle hareket yaptı? Abi beni korkutma ya. Timsah burada ne arıyor oğlum? <laughs> Timsahın üstünde duruyorum. Yiyecek mi beni bakayım? Geri zekalıya bak.
What the hell?
Hayırdır? Beni bekliyor. Oraya girmemi bekliyor. <gasps> Aptal oyun. <laughs> Aa! Sesler ne oğlum? Aa bu kadın. Oğlum tavşan falan öldürülmüş burada. Sadece ses yaparak da insan korkutamazsın ya, biliyor musun? Oo, rezillik. Bu kadar arı varken bana nasıl bir şey olmuyor onu da anlayabilmiş değilim yani. Oo, aa tamam lan, çok iyi. Onu tamamlamış olabiliriz bu arada.
Artık şuraya girmenin vakti geldi. Bura harbi karanlık ama ya. Bu ne pantolon? Ne yapayım pantolonumu? Pantolomu. Oo, 215 dolar. Çok iyi. 80 dolar. Bu da çok iyi. Turbo, Delila, Buba. Niye bunların isimleri yazıyor ya? Ben bunu anlamadım. Şunu kıralım da onu kırmayalım. Tek bir şu oda kaldı. Altıma sıçtım gerizekalı. Ha, tamam, bir bu, iki bu. Üç bu değilmiş. Tamam. Şimdi önüme bir şey fırlayacak. Bu ne oğlum? Bunlar bu kadını nerede saklamış böyle? Burada bir şey var ya. Kol çekeceğiz. Zınk gideceğiz. Ama burada mı? O da var bir de. Şöyle dışarıya bakalım biraz da bakayım. Geri zekalı bir sus be. Oo, parkur diyor ne? Bir daha bir düşeyim bak ne olacak. Aa! Salak sinek yüzün. Oğlum bu sefer ben bir şey yapmadım. Hop. Oğlum zıplayamıyorum ben ya. Ben niye zıplayamıyorum? Sanki bakta kaldım ya. Of ya. Eğiliyormuşum çünkü. Sabahtan beri eğiliyormuşum. Tamam geldik. Reisim ya burada da bana yamuk yapacağım mı? <laughs> O neydi? Demir gergedan gövdesi derken daha deminki olan şeyi hiç sorgulamayacağım yani şu an. Bu ne ya? Kozmo kafalı ne ya? Aa, sıcak. Nasıl yani ya? Ne sıcak oğlum? Bir şey yok burada. Ha bu var. Hala bir şey var mı? Ha soğuk. Buranın arkasında bir şey vardır illaki. Bu ne lan? Nereye götürüyorsun beni? Tam bir taksi gibi. Alacağım burada. Öyle mi yapayım? Geri zekalı seni. Geri gel lan. Soğuk. Ana. Ya geri zekalı. Adama el uzatacaktım. Neredeyim ben? Heh. Konuşamadım da salakla. Hop cumburlop. Işım da açık ya. Işım da şu an açık ya. Abi nereye geldim ben? Evet. Nereden gitsem? Sağdan. Eşya var mı? Hemen bakalım. Oo, yukarıda büyük ihtimal. Yukarıda beni pek güzel şeyler beklemiyor gibi ya. Keçi kurbanı. Fuego hançeri. Jessica. Altıma sıçtım. Geri zekalı oyun. Şimdi geri gideceğim. Oğlum ben bu oyunun ustasıyım ya. Biliyorum ya, her şeyi biliyorum. Aha, ağaç ev anahtar. Ağaç ev nerede ki, anahtarını bulduk. Gidelim bakalım. Ağaç eve. Oo, gördüm ağaç evi lan.
Biri yürüdü orada. Çık çabuk çık. Reis Bilal Göregen gibi şey yapıyor. Amacımız rahatsızlık vermek değil. Goblin cesedi derken o nasıl bir çevirme reis? 800 dolar. Görev eşyasını bulduk bir de. Burası sadece bundan mı ibaret ya? Bu muydu yani? Korkmak istiyor mu? İstiyor mu? He. Bu mu yani? Aa, çok korktum ya. Ne korktum ya valla. Nerede? Ah. Bırak korkutursa korkutur beni. Geri zekalı o. Niye her yere tuvalet koymuş ben onu anlam. Korkudan arkadaşlar ne yapayım ben ya? Arayalım şöyle. Sıcak. Sıcak derken çatıda mı lan? Olabilir mi? Ya kırma gerizekalı, tutmaya çalıştım ya. Ya olmadı, havada da osurdum. O hareketi yapmama rağmen ya. Havada osurma hareketini yapmama rağmen. Nerede bu ya? Kesin çatıda ya. Kesin ya. Ama çıkabileceğimiz yer önümüzde duruyormuş. Tam bir salaklık. Yine sıcak diyor. Çatıya çıkamıyorum ki ya. Engel derken ne engel reis? Yapma. Ne diyorsun ya? Hemen başka bir şey var mı aratalım. Soğuk. Ya burada artık bir şey yok. Onu kanıtlamış oldum. Benim anlamadığım şey bu ne la? Ha tamam. Şimdi benim anlamadığım şey soğuk. Oğlum her yer soğuk artık. Burada bir şey yapacağım da. Ne yapacağım acaba ya? Gitmediğimiz bir yer mi var acaba ya? Yine karşıya geçelim. Bak buraya geldik. Buradan gidebiliyor. Lan nereye getirdi beni? Ah. Aa bir dakika, orada bir şey var. Bir dakika şunun üstünden. Aha. Kazı noktası. Oo. Bu güzel işte. Bak oraya gitmem lazım benim. Oraya nasıl gideceğim peki? Dur. Burada bir taksi. Aa burada bir taksi var. Oğlum bu ne ikili taksi? Hayırdır? Gel be hayvan herif hadi ya. Ağaç oldum. Aa, bu ne oğlum? Önünde tavuk duruyor bunun. Daha yeni gördüm. Altın tuvalet kağıdı. Güzel. Bitti mi her şey? Bitmedi. 650 dolar. Bütün eşyalar oldu şimdi. Aha. Altın tuvalet kağıdı, beni bekle. Beni bekle. Git oğlum altın tuvalet kağıdına. Hadi oğlum götür beni. Hızlanma sıçarım ağzına ha. Geliyorum bebeğim. Let's go. O timsah bir tık altıma sıçtı ama tam görmedim. O yüzden rahatım şu an. Artık gidiş vakti bize göründü. Dedim ne oluyor? Lan aa bir şeyi atlamışız lan. Neyse o da kalsın. Hayalete bırakıyorum. Hayalet kullanır onu artık. Ha, Billy lavuğu taşı hemen. İyi taşı. Aferin sana. Burada yıkanacak mıkanacak bir şey var mı? Onları yapalım. Aa, puzzle'lar var. Yıkanacak bir şey var mı? Yok tamam.
Yine kaşındı. Ya kaşınmadı desene bir kere. Kaşındı. Hadi oğlum Kobe. Desko tekte. Bu sefer tekte ya. Harbi bu işi öğrendik ha. Her şeyi rafa yerleştirek hacı. Yani şunu gönderek. Paketli. Bir dakika. Oğlum o 800 dolardı. Hayır. Hayır. Lütfen. Ben gitmiş olmasın. 800 dolarlık şeyi 600 dolar benzin vererek 400 dolara sattık. Bakalım yeni bir gün gelsin. Yeni günde her şey belli olur. Biz gidelim bir yatalım. Aha yeni e-posta. Hemen hemen. 4000'de paramız var. Naber <laughs> yazmış. Vay ananın. Oğlum ne diyor? <laughs> Salak ya. Nere ora? Miko stüdyoları. Miko stüdyolarına gidiyoruz. Bas. Hadi bakalım. Korkmak istiyor musun? Burada da mı ya? İstiyorum. Hop. Oo. Işığı açalım. Oğlum bunlar nasıl çöp ya? İlla satılır bence. Arkasına da bir yok ama arkasında bir şey var ya. Değerli çöp varmış sadece. Oo, sıçayım böyle işe. Çöpler kırılsın hacı. Çöplerle işimiz olsaydı. En son gideceğim. En son gideceğim o salağın yanına. Ya ışığa baksana ya. Çok kötü ışık. Geri zekalı. Sen bir salaksın oyun ya. Aha yine uzaylı ilişkisi burada, tamam. Tamam biz buradan gidelim. Hep de kazılacak yerler var. Oh burada da bir kazılacak yer. Bu ne ya? Salak mısın oğlum? Bak bak bak. Geri zekalı seni. Aptalsın oğlum sen. Zombi kolu mu? Yani ne çıkacak? Ha, diğer zombi kolu. <laughs> Oo, daha da büyük bura. Bu ne oğlum? Aşırı büyük bura. Aldın tuvalet kağıdı. Bu sefer erken bulduk lan. Bu ne? O kim lan? Yine kazı yeni. Yine bir bok çıkmadı. Yine bir bok çıkmadı. Kafasına koyarım. Şayze. <laughs> Hadi girelim buraya. Geri zekalı. Belki güzel bir şey çıkar diye hepsini tarıyorum ama. Ah bak. Aha. Oy reisin tipe bak ya. Bana kaç dolar vermişti o şeyi bulmam için? 700 dolar değil mi? 700 dolardan fazlaysa ben o görevi vermek yerine ben onu satmak istiyorum. İlla o dedi diye ona mı satmak zorundayım? Aha. O kolu indir bir. Bunu yaptık. Kafaların yönleri mi değişik? Açıldı lan. Tekte açıldı. Bu ne? <laughs> Dalga mı geçiyor ya? Geri zekalı. Bir anahtar için miydi yani? Yani birinden bir şey çıkacak da. Heh. Heh bundan. Belli. Tipine bakayım.
Hak ediyor. Harbi hak etti bunu yani. Tamam, şimdi bu nerenin anahtarı? Bu da önemli. Büyük ihtimal buranın. Aynen de buranın. Hop. Ah! Geri zekalı. Aptal ya. Tamam, en sağdan başlayalım. Yine heykelin sağ kolu. Takalım hemen sağ kolunu. Hepsi aynı mı? Bu sol elini, bu sağ elini yap. Tamam. Bu ne lan? Heykel kafası. Tamam. Ve sol kolu kaldı. Şunu önceden ayarlayak. Sağa bakıyor. Böyle mi? Aynen böyle. Sol kol da burada bir yerden. Aynen öyle. Hadi buradan da bir şey çıksın. Hadi. Hadi korkut. Heh. Aa, korkutmadı lan. Bak. Geri zekalı. Korkmuyorum reis, korkmuyorum. Sen salaksın. Bir kere yaptın geçti işte. Bitti. Abi yapma. Uuu, en başa attı ya. Dalga mı geçiyor bu oyun? Daha bir saat yürü git. Kafayı da koy, bunu da koy. Bunu da sol eli miydi böyle? Tamam. Bu ne oğlum? Aha. Kaç? 700 dolar. Tamam. O da 700 dolar veriyordu. Oha, daha bulmadığımız çok eşya var lan. Geri zekalı ya. Geri zekalı. Bu sefer de ben salağım. Bu ne la? Aha. Bu ne lan? Aa, niye maymuncuklu abi? Geri. Şimdi ileri. Oğlum ben bu oyun ustasıyım. Ben bu maymuncuğun ustasıyım. Kaç kere diyeyim artık ya. Yapıyorum ya. Ne bulamadık ya? İçimde kaldı, en son içim o şeyi. O ne lan? Şuraya hemen çıkak. Buranın tepesine hop. Abi ben bu oyunun nesiyim böyle? Ne oluyor lan? Boyum küçüldü. <laughs> Yapma abi, yapma. Yapma. Bana her şeyde bug'a düştün deme lütfen. Lütfen ya, lütfen ya. Çıkar beni lütfen. Sen kayıt kim bilir nerede? Lütfen. Lütfen en başa atma. Lütfen en başa atma. Nasıl yani ya? Ya of ya. Tam bir aptallık yani. Ah, orada da bekle. Ah, gel kork. Geri zekalı. Tüm moral motivasyon gitti.
Tamam. 75 dolar. Oha. Aha. Hadi lan, bir iki eşya kaldı sadece. Rage'e baktık mı acaba? Bir daha o şey çıkacak mı? Hadi ya. Bir iki şey kaldı sadece. Ha, uzaylı vardı gitti. Aha. Tamam. Hadi bit. Let's go. İşte şimdi zamanı geldi. Bize yine ne saçma sapan şey gösterecek. Geç bakayım. Bu neydi lan? Ben eve gitmek istiyorum. Evet. Her şeyi topladık. Let's go. Getir oğlucum. Bakalım tamir edilecek bir şey var mı? Var tabii ki. Tamam, bunları yerleştirebiliyor. Bir de sıcak. Ya, önemli. Oh, o sonuncusu iyi geldi. Ha, görev eşyasını vererek. Ben tamam. 7 eşya, 10 tane de depoda var. Aha, yeni e-posta. Yeni e-postaya da bakalım. Oo, güzel teklif savaşları etkinliği mi var? Hemen kabul ederim. Hiç acımam falan yok. 8000 dolar istiyor. Buradan iyi bir para kazanacağız. Hemen benzinimizi alalım da. Bu videoluk bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.